Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün farklı bir şey deneyeceğim. Küçükken İzmir'e gitmiştim, çok iyi hatırlıyorum. İzmir'de yol kenarında çok güzel kokan bir ağaç vardı ve sorduğumda bana karabiber dediler. Şimdi karabiberin birkaç farklı türü var. Ben pazardan aldım, şöyle göstereceğim size, siz de bulabilirsiniz. Bakın farklı farklı renklerde. Benim gördüğüm tam tamına şuydu. Şöyle kırmızı kırmızı karabiberleri vardı. Şimdi e, bunun çimlendirmesini yapacağız. Bakalım, daha önce denemedik. Olacak mı olmayacak mı hiçbir fikrim yok. Hatta alırken e, pazardaki e, satıcıya söylediğimde dedi ki yani öyle bir şey olmaz, bundan işte yetiştiremezsin falan filan diye. E, bakalım e, göreceğiz şimdi. Ben şey yapmak için, hani deneyi e, arttırmak için, bazıları çünkü hani tohumlar olgunlaşmamış olabilir. üç tane veya dört tane olacak şekilde e, ayarlayacağım. Şimdi her zamanki gibi biliyoruz, kabımız var, üstü kapanabilen. E, içine hemen ıslatılmış peçetelerimizi, böyle ıslattığımız peçetelerimizi yerleştiriyoruz. Evet, pens yardımıyla da şimdi umarım şu kırmızılar çıkar. Şöyle. Evet, şöyle göstereyim. Kırmızılarımız var, pembelerimiz, beyaz, yeşil ve e, siyahlar var. Sanırım e, genelde e, kırmızılar kullanılmıyor ama şu siyah ve beyazlar daha çok kullanılıyor diye biliyorum. Ya şöyle yakından göstereyim. Şimdi bakalım, kapatacağız ve belli bir süre bekleyeceğiz. Filizlenme olursa yine bir e, çekim gerçekleştireceğiz. Bu şekilde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. E, biliyorsunuz ki e, karabiber e, filizlendirmek için e, farklı renklerde karabiber tohumlarını e, filizlendirme kabımıza koymuştuk. E, yaklaşık e, iki buçuk hafta civarı falan geçti. Belki biraz daha fazla olabilir. E, şimdi e, bakın sonuçlarımıza. Hatta ilk şeyde de söylemiştim sanırım. Hani çıkmaz, hayatta olmaz filan e, diyen biri vardı aldığım. Evet, görüldüğü gibi şöyle göstereyim. Karabiberlerden bir tanesi filiz atmış. Kök filizi. Tabii ben bunun e, yaprağının çıkmasını bekleyeceğim.
Diğerleri de kötü halde durmuyor. Birkaç tanesi şöyle küflendi. Boş alanlar genelde böyle e, çürüyüp küfleniyorlar. Ama diğerleri hala sağlam. Hatta şu beyazlardan hala ümitliyim. Şunlar da hala bir kıpırtı yok. Ama incitmeden. Bakın karabiberimiz e, ne güzel çıkmış. Siz de deneyebilirsiniz. Bundan sonraki sistem zaten şu biraz kökleri çatallaştıktan sonra e, yeşil yaprağını çıkaracaktır. Yeşil yaprağını gördüğümüz anda da hemen ekimini gerçekleştireceğiz. Biraz daha erken. Ben sadece onun filizlendiğini görünce hemen e, çekmek istedim ve yayınlayacağım da bu videoyu. Normalde Ekim'den sonra e, yayınlamam gerekiyor. E, bu arada diğer e, ektiğimiz şeyleri de merak edenler varsa yine çekirdekten yetiştirdiğimiz e, pomelomuz bayağı büyüdü. Cevizimiz bakın yapraklarını çıkarttı. Bunların ekim videolarını da videonun sonuna koyacağım. Oradan bakıp siz de yapabilirsiniz. Bu ejder meyvemiz büyüyor. Evet, bunlar da Trabzon hurmalarımız. Onlar da bayağı büyüdü. Evet, bu şekilde e, kanalımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Zaten abonelerimiz biliyordur. Yorumlara hemen cevap veriyorum. E, abone değilseniz abone olun. E, bu şekilde aşağıda açıklama kısmında diğer e, sitelerimin de linkleri var. Oraya da abone olabilirsiniz. Eğer tasarım böyle evde e, hobisel şeyler yapmak istiyorsanız da Atölye O M diye bir kanalım var. Oraya da abone olabilirsiniz. O da dediğim gibi altta linklerde bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.